Ekmeğimiz pişti. Siyez unu tamamen. İçinde beyaz un hiç koymadım. Bu tamamen siyez. Şöyle gülen yüz olsun ekmeğimiz. <laughs> İpek sana gülsün bu ekmek. Doğal ekmeğimiz. Sesi duyuyor musunuz arkadaşlar? Üstü çıtır çıtır. İçinde şöyle göstereyim. Nasıl tok. Siyez olduğu için. Şöyle. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sağlıklı, pratik, kolay siyez ekmeği yapacağım. Çalışanlar için evde ekmeklerini yapabilirler. 2 bardak ılık su. Şimdilik. Pak maya ama kurusu, kuru maya. 1 paket. Şeker 1 tatlı kaşığı. 1 tatlı kaşığı tuz. Karıştırıyoruz. Siyez unumu eledim. Burada 5 bardak un var. Kontrollü bir şekilde koyacağım.
Hep dıştan içe. Bu pak mayalı, kuru mayalı olduğu için, ekşi maya olmadığı için bunda emek yok. Bunu çok yoğurmanıza da gerek yok. Şimdi kabımızı alıyoruz. Şöyle bir un serpiyoruz. Şimdi ben bunun üzerini kapatıyorum. 50 ile 60 dakika arasında kabaracak. Kabarınca tekrar görüşürüz. Arkadaşlar, hamurumuz kabarmış. Elimi unluyorum. Gördüğünüz gibi siyez unundan da olabiliyormuş. Yani hep beyaz un değil. Çok fazla yoğurmuyoruz. Şimdi tepsi mayası olacak ekmeğimiz. Basit, kolay. Şimdi bıçak alayım.
Şimdi üzerine örteceğiz. Evet arkadaşlar, ekmeğimiz mayalandı mı bir bakalım. Evet, ekmeğimiz mayalandı. Şimdi 180 derece önceden ısıttığımız fırına gönderiyorum. Ekmek için çeker misin içine? Ben tepsi kapattım. Alüminyum tepsi. Isıyı ekmekte çok iyi oluyor. Böyle pişiriyorum. Yüksek. Evet arkadaşlar, ekmeğimiz fırından çıktı. Çok sıcak. Şimdi bir saat soğumasını bekleyeceğiz. Sonra dilimlenip tekrar göstereceğim. Arkadaşlar, ekmeğimiz pişti. Siyez unu tamamen. İçinde beyaz un hiç koymadım. Bu tamamen siyez. Şöyle gülen yüz olsun ekmeğimiz. <laughs> İpek sana gülsün bu ekmek. Doğal ekmeğimiz. Sesi duyuyor musunuz arkadaşlar? Üstü çıtır çıtır. İçinde şöyle göstereyim. Nasıl tok. Siyez olduğu için. Şöyle. Şöyle mi yapayım? Hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.